Bira ısmarlamıyorum beyler.
Biz buraya bira için gelmedik ki.
Başka yavaş çekim yürümesi gerektiğini düşünen var mı?
Sizce bu kız düğün ister mi beyler?
Kılıç olacak mı baylar? Şafakta düello.
Size bir şey anımsatmıyor mu? Modern ekonominin babası Adam Smith'in dediklerini hatırlayın.
Ha, rekabette bireyin hırsı ortak yarar sağlar.
Bireyin hırsı ortak yarar sağlar.
Kesinlikle.
Herkes başının çaresine baksın.
Ve başarısız olanlar arkadaşlarının gerisinde kalır.
Ben başarılı olacağım.
Bir sarışını suya götürebilirsin ama su içiremezsin.
Bunu söylediğini sanmıyorum.
Tamam, kimse kıpırdamasın. Bu tarafa doğru bakıyor. Vay canına, Neşe bakıyor.
Olamaz. Avantaj şimdilik Nash'e geçmiş olabilir ama ağzını açıncaya kadar <laughs> bekleyin. Geçen defayı hatırlıyor musunuz?
Evet, tarihe geçecek bir olaydı.
Adam Smith'in düzeltilmesi gerek.
Sen neden bahsediyorsun?
Herkes sarışının peşinden giderse birbirimizin yolunu keseriz ve içimizden hiçbiri onu ele geçiremez. Bu yüzden arkadaşlarına yanaşmalıyız. Ama onlar yüzümüze bakmayacaktır çünkü kimse ikinci seçenek olmak istemez. Peki ya sarışına kimse asılmazsa? Hem birbirimizi engellemeyiz hem de diğer kızları aşağılamayız. Tek şansımız bu. Kızlarla yatmanın tek yolu bu. Adam Smith şöyle der. İyi sonuç almak için <laughs> gruptaki herkes kendi için en iyi olanı yapmalıdır.
Doğru.
Aynen böyle demişti değil mi? Bence eksik. Bak şimdi. Çünkü en iyi sonucu almak için <laughs> gruptaki herkes hem kendi hem de grup için en iyi olanı yapmalıdır.
Nash, eğer bunları sarışını kendin kapmak için uyduruyorsan...
İtici güç beyler.
Yapma.
İtici güç. Adam Smith yanılıyordu.
Dikkatli ol.
Hadi bakalım.
Dikkat.
Teşekkür ederim. C, S eşittir C, T, B 0 ile 1 arasında o zaman C'nin A çarpı artı B çarpı B çarpı artı 1 eksi T çarpı B çarpı N çarpı S çarpı S eşittir C, C B çarpı B P eksi E çarpı I E çarpı I eksi S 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 P eksi P eksi S eksi S 2 eksi S 2 eksi 2 eksi 1 eksi S S S.
Bunun 150 yıllık bir ekonomi teorisiyle çakıştığının farkındasın değil mi?
Evet efendim.
Biraz varsayıma dayanmıyor mu?
Evet efendim.
Evet Bay Nash. Bu kadar önemli bir buluşla istediğiniz yere girebileceğinizden eminim. Wheeler laboratuvarı senden iki arkadaşını önermeni isteyecek. Stills ve Frank mükemmel seçim olur.
Sol ve Bender efendim.
Saul ve Bender. İkisi de sıra dışı matematikçi. Yalnız onların başka planları olabileceği hiç aklınıza gelmedi mi?